Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün First Touch serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki video değil de ondan önceki videolarda sizlerden transfer istekleri istemiştim ve bir önceki videoda da demiştim ki bu videoda transfer yapmak yok, diğer videoda transfer yapacağım demiştim. O videoya geldik. Sizlerin transfer isteklerini yazdım kağıda. Yaklaşık 4-5 tane alabileceğimiz transfer istekleri var. Sizlerden defans istemiştim ama forvet falan da yazmışsınız. Forvet falan yazanları not almadım. Defans ve orta saha yazanları not aldım. Onları da ihtiyacımız olanları alacağız. Çünkü geçen videoda demiştim ki ben Hacı'yı aldım. Hatta videonun başlığı buydu ama o video izlenmedi nedense. Diğer analitler 100'ü geçerken o video 45'te takılı kaldı. Bu beni birazcık üzdü. First Touch'tan bir anda soğudum yani, onu söyleyeyim. Bakalım bu video nasıl izlenecek. Onu da hep beraber görmüş olacağız. Bu arada FIFA serimizi ben bir öylesini çekeyim dedim ve şu anda FIFA serisi kanalımızda en çok izlenme süresine sahip olan video. Bu izlenme süresi ne? Hemen şöyle kısaca açıklayayım. Mesela videoyu giriyorsunuz, 2 dakika izleyip çıkıyorsunuz ya. Bu FIFA videosu da en az yaklaşık bir giren kişi 5 dakika civarında falan videoyu izliyor. Bu da demek oluyor ki bizim izlenme saatimiz yükseliyor. İzlenme saati yükselmesi de çok çok iyi bir şey. İzlenme saati yükselince videolarımız daha çok öne çıkarılıyor. O yüzden videoları sonuna kadar izlerseniz bana tam destek olmuş olabilirsiniz. Şimdi ilk transfer isteğimizi geçelim. Şimdi ben burada sadece transfer isteklerini yazacağım ama videoya kimin transfer isteği yaptığını resim olarak koyacağım. Transfer isteklerini geçmeden önce kanalıma henüz abone değilseniz ve bizi ilk defa izliyorsanız abone olmayı, abone olduktan sonra bildirim butonuna basmayı unutmayın. Bu sayede yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz ve daha sık analik gelmesini istiyorsanız videoyu lütfen beğenelim ve 10 like'a geçelim. Bir de yeni izleyenlere şöyle bir tavsiyem var. Videolarda çıkmak istiyorsanız güzel yorum yaparsanız, yani her analikte bir tane güzel yorumu videoya koymayı düşünüyorum. Bu yorum artık size kalmış ve ben de seçersem, yani en çok like alan yorumu bir sonraki analik bölümünde koymayı düşünüyorum unutmazsam. O yüzden iyi yorum yapmayı unutmayın videoda çıkmak istiyorsanız. Transfer isteğimiz kim? Fenerbahçe'den bir oyuncu ve bir de Van Dijk'ı al abi demişsiniz. Biriniz yazmış, ismini bilmiyorum. Van Dijk'ı al demiş. Van Dijk'ı almayacağım. Neden? Çünkü Van Dijk Premier Lig'den PTT 1. Lig'deki takıma gelir mi? Gelmez. Aslında diğerleri de gelmez ama Biz bir almak istedik. Mesut Özil gelmez. Muslera gelmez ama şöyle bir şey var. Van Dijk yani. İlk transfer isteğimiz Fenerbahçe'den Kim Min-jae gençler. Kim Min-jae bakalım bize gelmek istiyor mu? 16.8 milyon euro transfer ücreti var. 25 milyon euro istiyor. 25 milyon Kim Min-jae'ye çok pahalı
1.7 milyon euroyu transfer isteği yolladık mı reddediyor. Biz de 21.9 milyon euroya yine gelmiyor. 22.8 milyon euroya yine gelmiyor. 24 veririm, 25 vermem, 23.5'a Kim Min-jae kulübümüze gelmiş
oldu ve bir sonraki transfer isteğimiz Mahir Emreli. Onu da arattığımızda sadece bir oyuncu çıkıyor. Forvet'miş. Bizim forvete ihtiyacımız yok gençler. Aslında bir tane yedek olarak alabiliriz. Aynen. Yedek olarak Mahir Emreli 18 milyon euro. Çok pahalı ya. He, o mevkide başka oyuncusu yok diyor. Alamayız diyor. Arkadaşlar kusura bakmayın, alamıyoruz. Yunus Akgün var. Yunus Akgün sağ kanattı galiba. Yunus Akgün sol kanat, sağ kanat. Bir tane orta saha alalım. Alalım. Alalım anasını. Alalım, alalım, alalım. Bir sonraki de son transfer isteğimizde Burak İnce. Burak şöyle yazdığımızda İnce olarak çıkar büyük ihtimal. İnce galiba bu. Ama 370 overall. 70 overall. Bizde zaten 70 overall oyuncu çok. O yüzden alamayacağız. Şu anda sadece bir tane transfer gerçekleştirmiş olduk değil mi? Bir mi iki mi lan? Unuttum, ağzına kırayım. Şu anda kadromuzun son halini sizlere gösterelim. Ben artık video dışında şey yapacağım. Defans yapacağım. Çünkü defans oyuncusu almadık yine. Kim Min-jae'yi aldık. Şöyle değiştirsek, Marka ile de yer değiştirsek, Yunus Akgün'de şöyle yedekleri alsak tamamdır. Şu anda kadromuz bu şekilde olsun. Direkt maça gidiyoruz. Rakibimiz Adana Demirspor. Her iki takıma da başarılar diliyoruz ve yürekten gönülden kendi takımımıza başarılar diliyoruz aslında. Rakibimize ne yapacağız bakalım. Rakip Adana Demirspor. Hiç vakit kaybetmeden direkt maça başlıyoruz. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Elimi mikrofonla kapatabilirim. Şimdiden onun da kusuruna <laughs> bakmayın gençler. Kulaklıksız çekiyorum. Kulaklıkta sorun olduğu için şu anda kulaklıksız çekiyorum. Ama o sorunu da çözeceğiz. Çözeceğiz. Mesut Özil. Mesut. Mesut. Mesut çekti. Mesut. Mesut. Çınar araya girdi. Şimdi Larin. Mesut.
Nuri Şahin miydi lan o? Biz Nuri Şahin'i almış mıydık? Mesut. Pote. Pote çekti vurdu. Karakiç çok kolay bir şekilde topu kontrol ediyor. Hacı'yı oynatacağız. Hacı'yı oynatacağız. Ama ne zaman? Kırmızı kart cezası bittikten sonra. O da büyük ihtimal bu maçtan sonra tamamlanmış olacak. Şimdi Serdar Özkan Kim Min-jae karşısında. Kim Min-jae ilk maçında ilk hareketinde başarılı oluyor. Kim Min-jae dakikaları 14'ü gösteriyor. Şu anda tek tehlikeli atak Tepeli Spor'dan gerçekleşti. Çınar orada Ömer Toprak büyük bir hata yaptı. Kim Min-jae faul yaparak rakibini durduruyor. Oradan kaleye baktı, vurdu. Üstten dışarıya çıkıyor top. Mesut Özil. Mesut. Pote'ye geçti. Pote. Pote. 11 metre kaleyi görmedi Pote. Dakikalar 20'yi gösterirken Tepeli Spor bir gole daha yaklaştı ama değerlendiremedi bu fırsatı. Şimdi Larin. Larin Çakı araya girdi. Top taça çıktı. Marcao. Belem'e verdi topu. Bensar orada defans bomboş Tepeli Spor'un. Larin şimdi Elif'e. Elif geçmedi top. Ben Nasser. Mesut Özil. Yılmaz'a doğru. Yılmaz presi geçmedi. Presi geçmedi ne lan? Şimdi Nuri Şahin. Sova çekti, o çok sert müdahale. Pote kullanıyormuş. Nuri. Nuri. Şöyle falso verebilir mi acaba Nuri? Nuri! Yandan az farklı dışarıda. Nuri Şahin. Falso verir diye düşünüyorum ama falso verme yok galiba bunda. Falso vermiyor. Şimdi Pote. Geçti Larin'e. Larin karşı karşıya. Larin ve gol. Marco Larin. Tepeli Spor Adana Demirspor karşısında Larin'in golüyle 1-0 öne geçiyor. Bu da Pote'nin arapası. Larin karşı karşıya golünü atıyor. Dakikalar 35'i gösterirken ilk gol sesi Tepeli Spor'dan geliyor. Adana Demirspor karşılık verecek mi bakalım. Şimdi Mesut Özil. Pote'ye doğru Roche iyi bir araya girdi. İyi bir müdahale yaptı. Şimdi Mesut Özil tekrar aldı. Mesut Özil gidiyor. Mesut Özil. Mesut aşıttırdı kaleci. Mesut çok güzel düşündü. Ama kaleci bu pozisyonda başarılı oldu. Nuri Şahin. Ön direğe doğru. Elif vurdu kaleci. Sol savunma uzaklaştırdı. Şimdi Yılmaz. Ömer Toprak'a doğru. Ömer Toprak. Ömer Toprak alamadı. Benasar. Ömer Toprak şimdi aldı. Elif Elmas'a verdi. Elif Elmas açtı içeriye doğru. Kaleci hata yaptı. Pote vurdu ve gol.
Pote atıyor. Tepeli Spor 2-0 öne geçiyor. Kaleciden büyük hata. Elif Elmas burada içeri açtı. Kaleci tutabilirken tutamadı orada, top bir anda yön değiştirdi. Pote'nin önünde kaldı ve Tepeli Spor farkı 2'ye çıkarttı. 45. dakikada Pote şimdi tekrar Larin aldı. Larin sıyrıldı iki kişiden. Larin 3 oldu, 3. Larin atıyor, 3-0. Goller arka arkaya geliyor. Marco Larin. Sov'a doğru. Sov alır mı? Sov presini yaptı. Sov aldı. Vurdu kaleye. Yandan dışarıya çıkıyor top. Şimdi Pote. Pote aldı onu, Pote. Pote gidiyor. Pote. Pote kaleci. Verdi Pote'ye. Pote kontrol. Şut savunma. Şimdi Özil'den Larin'e. Larin'den Özil'e. Özil aldı o topu. Özil savunma araya girdi. Sov'dan Pote'ye. Pote yine karşı karşıya. Pote gidiyor. Pote gidiyor. Aşırtıyor kaleci. Bennacer. Kim Min-jae'den sıyrıldı. Bennacer. Kim Min-jae, kaleci Muslera. Orada şutu atmaya başardı Muslera. Şimdi Kaya korneri kullanacak. Kaya arka direğe doğru. Donkor vurdu Muslera. Çınar. Orada atak bitmedi. Bir ortada Yüksel vurdu yine Muslera. Kalesinde devleşiyor Fernando Muslera. Paslaşarak kullandılar. Marcao araya girdi. Şimdi Larin. Birebir de çok etkili oyuncu. Larin gidiyor. Larin sıyrıldı. Larin koş. Larin gidiyor. 4 mü geliyor? Larin. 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 Hat-trick. Larin. Hat-trick yapıyor Larin. Muslera'nın performansından sonra kontratak. Larin. 4-0. Dakikalar 83. Skor 4-0, Larin'in hat-trick'i. Muslera gerçekten çok iyi bir performans sergiledi. Larin gidiyor yine. Larin yine karşı karşıya kaldı. Larin gidiyor. İçeri açtı. Kimse yok. Kim Min-jae. Mesut. Geçmedi top. Sov. Kontrol edemedi. Hakeme çarptı top. Hakeme çarptı. Larin yetişir mi ona? Larin yetişti valla. Mesut Özil. Mesut vurdu kaleci. Artı bir verildi. Korner kullanacak. Yanlış bastım. Orada animasyonu geçeyim diye basayım dedim de. O da animasyon bitti. Şimdi taç atışı Marka uzun bir taç atışı kullanacak. Elif Elmas'a doğru, Elif Elmas. Kaleci savunma.
Mükemmel bir atak. Nuri Şahin açtı. Ömer'e doğru kaleci çıkıştı. Orada savunma uzaklaştırdı. Kim Min-jae aldı. Kim Min-jae vuruyor. Yandan dışarıya çıkıyor. İkinci şut denemesi Kim Min-jae'nin. İkisi de aynı yerden dışarı çıkıyor. Ve maç bitti. Maçı 4-0 kazanıyoruz. Mükemmel bir maç oldu. Bu videoda yine bir maç yapacağım. İkinci maça girmeyeceğim. Zaten videolar sonuna kadar izlenmediği için ikinci maç yapmak biraz gereksiz oluyor. Transfer teklifleri gelmiş. Transfer tekliflerinin gelmesi çok iyi. Kaplan'a yollayalım gitsin. Çakır'a yollayalım gitsin. Akanbi de şöyle bir para yükseltip gelin diyelim. Akanbi'ye 8650 milyon euro değerinin üstünde satıyoruz. Göymen'e transfer isteği gelmiş. Yollayalım gitsin. Ve Hacı cezasını tamamlamış. Ne zamana bir sonraki videoda artık sizler onu izleyeceksiniz. Bugünkü videomuzdan bu kadarlık olsun. Videoyu buraya kadar izlediğiniz yorumlarda kendinizi belli etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.